İspanya'da yarınki yerel seçimler öncesi gösteri yasağına rağmen halk meydanlardan ayrılmıyor. Ülkenin pek çok kentinde on binlerce gösterici barışçıl eylemlerini sürdürüyor. İspanyol polisi başkent Madrid'in şehir merkezini bir haftadır işgal eden yaklaşık yirmi bin göstericiyi şimdilik izlemekle yetiniyor.
Yo espero que continúe ese fin de semana,
Umuyorum ki bu hareket hafta sonu da devam eder.
continúe,
Belki sonrasında da sürer.
esencialmente, si no me
Olayın özünü zihnimizde tutmalıyız. Burada insanların gösteri yapması bir şey ifade etmeli.
continúe.
Nos quieren dejar sin sanidad, sin educación.
Sağlık ve eğitim gibi alanlarda kesintiye gitmeyi istiyorlar.
Eh, tenemos los jóvenes parados.
Gençlerin neredeyse yarısı işsiz.
Es un ataque absoluto a,
Bu yapılan halka ve refah devletine karşı bir saldırıdır.
a, a lo poco del estado de bienestar que teníamos.
Yer yer karnaval havasında geçen gösterilerde sosyalist hükümetin kemer sıkma politikaları protesto ediliyor. Avrupa Birliği'nde en yüksek işsizlik oranlarına sahip olan ülkede gençler daha iyi yaşam koşulları ve siyasal değişim istiyorlar.